Arkadaşlar, yıkımın en çok hissedildiği yerlerden bir tanesi de Armutlu. Yıkılanlar yıkıldı, yıkılmayanlar ayakta zor duruyor arkadaşlar. Burası Şükrü Güçlü Bulvarı'ndan Armutlu Semt Pazarı'na doğru bakın. Şunun şiddetine bakın. Taş üstünde taş bırakmadı. Armutlu'da geçmiş olsun Armutlu diyoruz. Başınız sağ olsun Armutlu diyoruz. Hep beraber atlatacağız inşallah. Yıkım çok büyük bakın. Binalar ya devrilmiş ya yan yatmış ya tamamen çökmüş. Orada sokak kapalı. İlk günden itibaren orada sokak kapalı. Çünkü ben de merak ettiklerime, sevenlerime gitmeye çalışırken oradan geçememiştim. Hala açılmamış. Bakın burası komple yıkılmış. Şurada karşıda tam semt pazarının karşısı. Bakın arka taraflar gözüküyor. Yine çok büyük hasarlar var arkadaşlar. Birçok sevdiğimizi kaybettik. Şuraya bakın, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şu baştakiler öfkeli apartmanları. Arkadakiler birbirine dayanmış, yan yatmış. Şuraya bakın. Yıkımın boyutu inanılmaz. Hele karşı taraflar, o uzak taraflar, kültür merkezinin arkası, emlak evler, Cebrail tarafları yerle bir, komple yerle bir. Armutlu'da ana halterde, yani cadde üzerindeki binalar bu şekilde. Enkaz kaldırıyorlar mı kaldırmıyorlar mı şu anda bilmiyorum ama iş makineleri çalışmıyor arkadaşlar şu anda. Ne olacak ne bitecek Allah bilir. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yıkım çok büyük. Çok çok büyük. Taş üstünde taş kalmadı. İç taraflar daha da kötü ama geçmenize izin vermiyorlar. Ha belki öbür taraftan dönersek izin verebilirler ama oralarda hep keşmekeş. Armutlu'da durum böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu Gündüz Caddesi'ndeki yıkımın büyüklüğüne bakın. Çok fena. Ana halterlerde bundan farklı değil. Pehlivan Petrol tamamen çöktü. İnanılmaz. Bu apartman ayakta kalmayı başarmış. Çok şükür, inşallah içindekiler de sağ salim kurtulmuştur. Süleyman Öfkeli Apartmanı. Benim de bu apartmanda tanıdıklarım vardı arkadaşlar. İnşallah hepsi sağ salim kurtulmuştur. En azından insanların kaçmasına fırsat verecek kadar dayanmış. Armutlu'da durum bu şekilde. Çok kötü, çok kötü arkadaşlar, çok kötü. Allah yardımcımız olsun.